Amon siz kullarından razıdır. Tapınağa ve tapınağa hizmet edenleri unutmayız. Adak ve hediyelerinizle Amon'u hoşnut edin.
Efendim, ben geçen gün 3. Amonhotep'in vekilharcı Apophis'le konuştum. Ona Amonhotep ve Potifar'ın inançsızlığından bahsettim. İnanmıyordu. Ona birlikte huzurunuza gelip bu konuyu bizzat sizden duyması için söz verdim.
Onu muhakkak getir. Amon Hutep cezalandırılmalı. Bu hanedana bir an önce Mısır Krallığından el çektirmeliyiz. Onu muhakkak getir. Potifar, Amon-Ra'nın lanetine uğradığı gibi Amon Hutep de uğramalıdır.
Emredersiniz efendim.
Demek ekselanslarının Züleyha ve Yüzarsif macerasından haberleri var.
Evet, Padiamon bana her şeyi anlatmıştı. Her ne kadar Amon tapınağı için bir utançsa da Potifar bu olaydan sağ salim çıkmamalı. Züleyha'dan da bu skandalın hesabı sorulmalıdır.
Potifar'ın hakkından geldikten sonra sıra Amonhotep'te. Onu ortadan kaldırabilirsek Tanrı Amon'un hiç düşmanı kalmayacak.
Bu olayı şehirde yayın. Potifar rezil olmalı. İnsanlar onun ne mal olduğunu bilsin. Mısır otoritesinin sembolü Potifar kendi sarayını ve hatta eşini bir yabancıya emanet etmiş. Onu eşiyle yakaladı ancak sustu deyin.
Bir yabancının sarayı hükmü altına almasına razı olan birinin yarın öbür gün ülkeyi yabancıların hükmüne bırakmayacağı ne malum acaba?
Potifar'ın vekil harcı bir inançsızdır deyin. Potifar ve Amon, Amon tapınağını ve Tanrı Amon-Ra'yı yok etmek istiyor deyin. İnsanları bu yönetime karşı kışkırtmalıyız. Bu macerayı incelemek için yarın onun sarayına gideceğimi haber verin.
Emredersiniz efendim.
Potifar, Amon'a karşı çıkmanın bedelini ödeyecektir.
Bu odanın dışında olup bitenlerden haberiniz var mı?
Nasıl? Bir şey mi oldu?
Yuzarsif'le olan maceranız yalnızca saraya değil, aynı zamanda bütün şehre yayılmış. Herkes olayın bütün ayrıntılarını biliyor efendim.
Nereden? Kimin vasıtasıyla? Kim olduğunu öğrenirsem onu yok edeceğim.
İki kişiden fazla tanığı bulunan bir olayı saklamanız mümkün değil. Böyle bir günü bekliyordum. Olaya tanık olanlar tarafından yayılacağını tahmin ediyordum. Tama, Tiyameni, Sitanen, Yuzarsif.
Yuzarsif asla böyle bir şey yapmaz.
Olaya tanık olanlar bunlardı. Haber ağızdan ağza bütün şehre yayılmış. Sofralara meze olduk. Herkes sizi heveskar ve hafif bir kadın olarak görüyor.
Sefahat ve uçarılıkları her yerde anlatılan şehrin bu tanınmış şehvet düşkünleri şimdi kalkmış iffetten mi söz ediyorlar? Buna inanamıyorum doğrusu. Züleyha'ya hafif meşrep mi diyorlar?
Boşuna adamın adı çıkacağına canı çıksın dememişler. Şimdi Züleyha'nın döktüğü yüz suyuyla kirli yüzleri temizleyecekler.
Gerçek yüzlerini onlara öyle göstereceğim ki utançtan başlarını kaldıramayacaklar. İçlerinden hangisi benim yerimde olsaydı benimkinden daha büyük bir rezalete uğrayacağını onlara ispat edeceğim. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Haber büyük kahin Ankmahu'nun kulağına bile gitmiş. Çok kızdığını söylüyorlar.
Ah, tanrılar bana acısın. Beni kınamak için buraya geleceğinden adım gibi eminim.
Çok doğru tahmin ettiniz. Ankmahu bugün buraya gelecek efendim.
Huzuruna çıkacak yüzüm yok. Büyük Amon Ra, lütfen bana yardım et.
Ankmahu buna çok sevindi, değil mi? Ha?
Hayır, hayır, yanılıyorsunuz. Ankmahu Hazretleri büyük bir endişe içindeydi efendim.
Pekala, buyursunlar. Biz memnun oluruz. Siz de gidebilirsiniz. Daha fazla beklemeyin.
Tapınakların efendisi başına buyruk, Ankh-Mahon'un düşmanı olan ben şimdi onu kendi sarayımda kabul edip alaylı ifadelerine katlanmak zorunda kalıyorum. Seni bu kadar sevmeseydim en ağır şekilde cezalandırırdım. Sadece benim eşim olsaydın seni cellada teslim ederdim. Gel gör ki Tanrı Amon'un da eşi sayılıyorsun. Onu da aldatmaya yeltendiğin için kurbanlar kesmeli ve huzurunda af dilemelisin. Pekala, ben seni bağışlıyorum. Umarım Amon-Ra da bağışlar. Böylece için rahat olur, değil mi?
Yüzarsif Hazretlerine selam.
Allah'ın selamı dışı siyah ama içi pırıl pırıl olan Mimi Sabu'ya olsun. Ne haber?
Haberler pek iç açıcı değil. Züleyha ile olan maceranız her tarafta konuşuluyor. Başka işleri yokmuş gibi bu olayı çeşitli şekillerde yorumluyorlar üstelik.
Züleyha dizginlerini nefsine teslim etmiş. Ve bu asi nefsi onu helak edecek. Ancak nefsini dizginlerse kurtulabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.